Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da Ayı köyünde dur ne yapacaktık? Bütün çıkartmaları kuracağımızın yerlerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar, yani şu çöl şeyini kuracağınızı buraya. Motor şeyini buraya. Şunu buraya. Bu da işte elmayı da buraya. Arkadaşlar bu da buraya. Bu da buraya. Bu da buraya. Şu geyik resmi de şuraya. Arkadaşlar. Hemen şuraya da gidelim. Burada da kaplumbağa şeyi var. Burada arı. Arkadaşlar ördeği şuraya şey yapmışlar ama kovandaki ördeği. Gördüğünüz gibi ördeği. Kar Vadisi'nin yanında, çünkü orada Kar Vadisi'nde şey var ya. Kar Vadisi işte bilirsiniz. Kar Vadisi'nde olan yani kovanda büyümüş şey çıkarlı var yüzden. Bir de burada da bir çıkartma geliyor buraya. Gördüğünüz gibi kovanın aşağısında bir kovan şeyi var. Arkadaşlar o kovanın galiba yok edildiği şey. Tamam, çıkalım. Başka arkadaşlar biz orada şey yapmıştık. Ha arkadaşlar bir de şurada bir tane böyle var. Gördüğünüz gibi. Burada böyle var. Tamam. Bakın arkadaşlar. Şurada da Lego çıkartması var falan.
Lever çıkartması. Arkadaşlar diğerlerinin yerini bilmiyorum. Nereye yapıştırdıklarımızı. Başka bir yer kalmış mıydı? Hayır galiba. İşte siz burada yapıştırıcı ayarlayabiliyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve hepinize.